Hold up.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Siyah Zenci'ye hoş geldiniz. Bugün birlikte e, CAMTASİ Studio sekizde Thug Life nasıl yapılır ya da sizin kullandığınız programlar, onları tam bilmiyorum. E, Sony Vegas falan böyle değişik değişik programlar var ama ben CAMTASİ Studio sekizde e, göstereceğim arkadaşlar. Çünkü yapımı çok basit bir şey. Yani e, yaparsınız. Herkesin yapacağını düşündüğüm için zaten Camtasia'da yapıyorum. Şimdi gerekli olanlar e, bir Camtasia tabi. E, indirmesini bilmiyorsunuz. Bunun da açıklama kısmında indirmesini vereyim. Hani Camtasia'yı indirmeyi bilmeyenler varsa açıklama kısmında var arkadaşlar. Bu biraz kesinleştirdim. Şimdi bu Thug Life şarkısını bir dinleyelim. Bunun da e, linkini açıklama kısmında veririm. İndirme linkini. Yani duyduğunuz böyle bir e, Thug Life şarkısı. Bu da zaten çok bilindik bir Thug Life şarkısı. Sonra bir de videomuz var. E, bu videoyu da bir görelim. Hadi açıl. Açılıyor şu an. Bir dakika. Yürüt diyelim bir. Bazen böyle bir e, açılmamalar oluyor arkadaşlar. Yani donuyor. Şu an donmadı tabi de. Açılmadı yani. Şimdi tamam, onu açarız bir süre sonra. Şimdi Google açalım arkadaşlar. Google'a e, yani P N G'yi biliyorsunuzdur zaten. Yani çoğunuzun bildiğini düşünüyorum. Bilmeyenler için zaten bu bir örnek olur. Şimdi şapka e, option açıldı. Tamam, bunu sonra izleriz. Şapka P N G diyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Ya da O beş şapka fark etmez. Hatta O beş şapka yazarsanız daha iyi olur. O beş şapka P N G diyorsunuz. Burada bir sürü güzel şapkalar çıkıyor. Evet. Ee, şimdi burada var bir tane O beş şapka. Bu P N G mi? Bakıyoruz. Evet, P N G. P N G olduğunu nasıl anlıyoruz? Arkadaki e, karelerinden arkadaşlar. Ama tabii sizde yoksa bu kareler e, şey olur. Ama ben bunu alacağım arkadaşlar. Bunun şu e, arkalarına doğru görüyorsanız bir bulanıklaşma var ama bunda bakalım öyle bir şey var mı? Yok. Bu daha iyi. E, bağlantı farklı kaydet değil. Resme farklı kaydet diyelim. Masa üstüne direkt şöyle açalım da masa üstüne açık zaten. Buraya e, kaydedelim arkadaşlar. Şimdi gözlük zaten burada varmış. Böyle aradığınızda, aradığınızda çıkar. Biraz böyle hızlı konuşuyorum. Video biraz hızlı olsun diye. Şimdi bakın bu gözlük de P N G. Direkt bunda resmi farklı kaydet diyelim. Masaüstü kaydetsin. Onu da kaydediyor. Sonra arkadaşlar e, ne kaldı? E, Thug Life P N G. Thug Life P N G yazıyorum.
Şimdi Thug Life P N G yazdığınızda aslında burada hepsini bulabilirsiniz. Niye ilk başta böyle bir şey yapmadım ama yine devam edelim biz. Ee, şimdi güzel bir Thug Life yazısı. Şu güzel, bir de şu, ama ben bunu daha çok seviyorum ve daha güzel duruyor. Bu da P N G görüyorsunuz. Resmi farklı kaydet, masaüstü kaydet diyelim. Bunu da kaydettim. Şimdi e, sigara kaldı. Burada sigara var. Yani P N G sigaramız var. Bunu buradan e, resmi farklı kaydet diyelim. Masaüstü ve kaydet diyoruz. Yani bitti herhalde. Başka bir şey gerek var mı? Yok. Ee, yani şunları da indirebilirsiniz. Hani böyle ne denir buna? Bandana, aynen. Bandana falan da indirebilirsiniz. Ben indirmiyorum ya da hani kolyelerden falan indirebilirsiniz. Ben indirmiyorum arkadaşlar. Bu e, sizin özgürlüğünüze bağlı. Yani istediğinizi indirebilirsiniz. Bu ne? Tamam tamam hadi yürü git. Şimdi burada e, P N G'lerimiz var. Bunları bir alalım. Yani. Şimdi CAMTASİ Studio'yu açıyoruz. Şöyle import media diyelim. E, buradan masa, masa üstüne gel. O bizim zaten her şey burada. Şunu şöyle bir yok. Şunları bir alalım şöyle. Aç diyelim. Üstte iki tane daha kaldı. Onları da alalım şöyle. Şu ikisini almadık bir de. Bunları da aç diyelim. Hepsini aldık şu an. Evet. Görüyorsunuz. Hepsini aldık. Şimdi ilk başta videomuzdan başlayalım. Bir hani videoyu do- dondurmamız lazım bir yerde. Onu da göstereceğim. Şöyle bir başlatalım.
Lan artist yok mu lan bu mahallenin namusu? Hayırdır birader, tecavüze mi uğradınız?
Yani biraz daha şöyle geri almam lazım. Bak, bu biraz tam net değil ama hani sesi nerede bitiyor bir dakika.
Uğradınız.
Tamam. Biraz çok az bir geri. Evet, burada e, Thug Life yapacağız arkadaşlar. E, şimdi Thug Life yaparken tabii şurayı bir bölmemiz lazım. E, derken burayı bölmeyelim. Şöyle biraz bunu bir delete yapalım. Bunu biraz uzatmamız lazım. Hani videoyu şey etmek için, dondurmak için. Şimdi seçtiğimiz yere e, böyle yapıyoruz arkadaşlar. Burada e, extend frame yazılıyor. Tam belki tercüme edemiyorum. Onu söyleyeyim ben size. Şimdi buna tıklıyoruz arkadaşlar. Ve kaç saniye uzasın diyor. Yani beş saniye, on saniye. Böyle buradan uzatabiliyorsunuz. on saniye yapalım. Hani biraz uzun olsun. Ok diyoruz. Şimdi arkadaşlar bir şurayı artık şurayı kesebiliriz. Şöyle şuradan şöyle videoyu bir seçelim. Burayı bölelim. Burayı e, kesebiliriz, silebiliriz. Bakalım olmuş mu?
Lan artist yok mu lan bu mahallenin namusu? Hayırdır birader, tecavüze mi uğradınız?
Evet, böyle devam ediyor işte. Hatta burası bayağı uzun olmuş ama ben onları sonra ayarlarım. Hatta şimdi ayarlayalım. Bir dakika. Bir şöyle bakıyorum. Şurası iyi. Yani bu kadar yeter. Bunu bölelim. Şurasını da keselim. Ee, delete. Evet, delete dedik. Şimdi şarkı falan en sona ekleyeceğiz arkadaşlar. Buraları normal geçecek. Şimdi yukarı geliyoruz. İlk başta neyi ekleyelim? Şöyle güzel bir gözlüğümüzü ekleyelim. Gözlüğü buraya track iki olarak atıyoruz. Yani track iki üstünü oluşturuyoruz. Buraya atıyoruz arkadaşlar. Sonra şunu biraz ayarlamamız lazım. Tam buraya. Böyle gözlüğümüzü getiriyoruz. Bu biraz büyük ya. Şimdi bu büyük olduğu için arkadaşlar şöyle shift'e basarak şöyle biraz eşit yapmaya çalışıyorum. Shift'e basaraktan. Şöyle biraz daha küçültsek. Bir dakika şöyle bir bakalım. O bayağı büyük bu ya. Şöyle bayağı bir küçülteceğiz. Shift'e basarak yaparsanız daha iyi küçültürsünüz. Ben size söyleyeyim mi? Oldu mu? Olmadı değil mi? Olmadı. Biraz şöyle oynatacağız. Bir dakika. Çok hafif. Sonra biraz uzatacağız arkadaşlar. Sonra bunu böyle yerine güzel bir şekilde oturtacağız. Fazla iyi yapmış, yapmamış olabilirim. Hani bunu siz uğraşırsınız. Aynen böyle bayağı iyi oldu ya. Tamam. Şimdi sonra neyi alıyoruz? Sigaramızı alalım. Şöyle güzel P N G sigaramızı alalım. Bunu da şöyle eşit yapalım. Sonra bunu da shift'e basaraktan ben şöyle küçültüyorum. Bu tarafı olsa güzel olur mu? Olur mu bilmiyorum. Döndürelim. Şöyle şu tarafa doğru. Ben bir şey almayı unuttum ama onu yapmak zorunda değilsiniz. Arkadaşlar duman duman P N G alacaktım ben. Onu da alsaydık güzel olurdu ama unuttum. Bir şey olmaz. Ama bakın. Güzel oldu mu? Fazla olmadı. Çünkü bu tarafa doğru güzel durmuyor. O yüzden şöyle iyi. Böyle kalsa da olur. Bir şey olmaz. Şöyle bunu biraz daha küçültelim. İyi, böyle fazla abartmaya gerek yok. Şimdi ne kaldı? Şapkamız kaldı. Ee, zaten şapka takıyor ama biz gene ayrıyetten bir şapka takalım. Kapşonlu şapkası yetmez. Şimdi gene shift'e basaraktan bunu dengeli bir şekilde küçültüyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar biraz yamultalım. Bu biraz büyük olacak tabi. Bunu biraz burada küçülteceğiz. Biraz şöyle döndürelim. Şöyle bakıyorum. İyi ya, yeter bu kadar. Yani fazla uğraşırsınız artık, uğraşmazsınız orası size kalmış. Ben artık bu kadar uğraşıyorum. Şunu da şöyle şuraya atalım. Thug Life yazımızı da alalım.
Thug Life yazımız şurada biraz biraz daha büyük olsun. Şurada olmasın, şu köşede olsun çünkü burada daha belirgin. Sonra arkadaşlar şimdi hani biliyorsunuz Thug Life oldum, hani bu e, arka renk biraz böyle değişiyor, daha sarı oluyor. O yüzden e, bunu yapacağız şimdi. Buradan e, Clouds e, geliyorsunuz arkadaşlar. Burada Add Clouds diyorsunuz. Buradan şurada böyle e, şurada görüyorsunuz e, aşağı indirme yeri var, işte buton diyeyim buna. Butonu var. Bu butona basıyorsunuz. Böyle bir sürü değişik değişik şekiller falan geliyor. Özellikler geliyor. Buradan böyle sarı kalem var. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bunu böyle büyütüyorsunuz. Hani e, videonun büyüklüğü boyunca büyütüyorsunuz. Şöyle. Böyle iyi. Sonra şimdi e, şuralarını ben keseceğim. İstiyorsanız siz kesmeyebilirsiniz. Yavaş girsin diyorsanız. Sonra şuraları kat yapalım ya da delete fark etmez. İkisi de aynı şey. Buraya da aynısını yapalım. Kat. Bakalım olmuş mu? Olmuş. Şimdi sıra geldi şarkıya. Ee, belki hani şarkıyı dediğim gibi indirmeyi bilmeyenler varsa bunun linkini vereceğim. Buradan indirebilirsiniz. Şarkı zaten bayağı iyi. Şarkı şöyle şuraya getiriyoruz. Şöyle zaten baştan başlıyor bu şarkı. Şurada bölebiliriz. Bu delete diyelim. Bir bakalım yani nasıl olmuş şarkı. Bir dakika, şu başında bir şey oluyor sanki. Bir dakika. Bir dakika, bir daha bakıyorum. Yani iyi sayılır. Fazla hani iyi de yapmamışız. Hani biraz daha uzun olsa da olurdu. Hatta onu da düşünüyorum. Hani az daha uzatsam daha iyi olur. Ama biraz uğraşmak gerekiyor. Yani zaman gerekiyor. Ee, uğraşırsınız artık hani yapıp da. Ben size şimdi videoda kısaca gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle. Bir, bir daha bakalım. Tamam, yeter bu kadar. Fazla uğraşmaya gerek yok. Şimdi arkadaşlar ben bunu kaydediyorum. Şimdi videonun sonunda zaten bu Thug Life göreceksiniz komplesini. Ee, arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, takipte kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Lan artist yok mu lan bu mahallenin namusu? Hayırdır birader? Tecavüze mi uğradınız?